Gözlerinden göğüme sayısız yıldız akar. Bir gülüşün içimde binlerce lamba yakar. Erdem Beyazıt bu dizelerini yazdığında muhtemelen sadece bir kağıdı değil bir insanın karanlığını aydınlatmayı düşünüyordu. Bugün burada size şiirlerin teknik yapısını ya da kafiye düzenlerini anlatacak değilim. Çünkü bence şiir üzerine ders anlatılacak bir şeyden çok hissedilecek bir mesele. Neden bazen durup dururken bir mısra gelir de insanın içine oturur? Neden hiç tanımadığımız bir adamın yıllar önce yazdığı iki satır sanki bizim tam o anki halimizi, o gizli kırgınlığımızı biliyormuş gibi hissettirir? Bugün biraz bu his üzerine, kelimelerin bittiği yerde başlayan o dünya üzerine dertleşelim istiyorum. Şöyle bir etrafınıza baksanıza. Her şey ne kadar hızlı, her şey ne kadar mekanik ve bazen ne kadar ruhsuz. Sürekli bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz. Bir sınavı bitiriyoruz, diğerine başlıyoruz. Bir günü bitiriyoruz, öbürünün derdi sarıyor bizi. Sanki durup gerçekten de ben şu an ne hissediyorum demeye vaktimiz var, ne de buna iznimiz var gibi. Her şeyi bir mantık çerçevesine oturtmak, her şeyi çözmek zorundaymışız gibi bir baskı var üzerimizde. Kalp her zaman mantıklı çalışmaz. Bazen bir ekrana bakarken bir söze denk gelirsiniz. Bazen eski bir kitabın arasından bir mesra bulursunuz. Hiç tanımadığınız birinin biz daha dünyada bile yokken yazdığı o cümle gelir tam o günkü sessizliğinizin ortak olur. O an insan yalnız değilmişim diyor. İşte şiir bence insanın kendi sesini bir başkasının sesinde bulması demek. O anlaşıldığım hissi var ya, bence dünyadaki en güzel teselli bu. Onlar bize sadece güzel sözler bırakmamışlar aslında. Onlar kalbin bu dünyadaki en mukaddes, en korunması gereken yer olduğunu hatırlatmışlar. Modern hayat bize her geçen gün günün daha da kabuklaştırmaya, duygularımızı nasırlaştırmaya çalışıyor. Güçlü görünmelisin diyorlar, üzülmemelisin. Ama bir şiir çıkıyor ve o kabuğu tek bir kelimeyle darmadağın ediyor. Bize yeniden insan olduğumuzu, kırılabilir olduğumuzu ve bunun aslında bir ayıp değil bir asalet olduğunu hatırlatıyor. Neden şiirden bazen kaçıyoruz biliyor musunuz? Çünkü bizi kendimizle yüzleştiriyor. Kaçtığımız duyguları, unuttuğumuz hayalleri ya da üzerine örttüğümüz o ince sızıları çat diye önümüze koyuyor. Ama o yüzleşmeden sonra gelen o garip huzur var ya, işte o paha biçilmez. Bir şairin acısı sizin dermanınız oluyor. Onun sessizliği sizin en büyük haykırışınız haline geliyor. Şiir o ruhsuz binaların ve hızın içinde boğulurken bize çok geniş bir nefes aldırıyor. Peki şiir gerçekten ne işe yarar? Sadece bir avuntu mu? Bence hayır. Şiir kelimelerin bittiği yerde başlayan bir uyanış hali. Bazen kelimeler yetmiyor. Birini çok sevdiğinizde, çok üzüldüğünüzde ya da bir şeye çok hayret ettiğinizde o bildiğimiz günlük kelimeler sanki içi boşalmış plastik parçaları gibi gelir. O anı anlatmaya yetmezler. İşte şairler o içi boşalan kelimeleri yeniden ruh katan insanlar.
Onlar dediklerinde biz orada umudu görüyoruz. Bir insanın bir insana katılabileceği o muazzam ışığı görüyoruz. Şiir insanın en iyi anlatan dil. Hepimiz aslında bir şeyleri özlüyoruz. Tam olarak adını koyamadığımız bir yere ait olmak istiyoruz. Şiir bize o ait olduğumuz naif dünyayı, o kirlenmemiş duyguları hatırlatıyor. Kendi içimizdeki o tozlanmış rafları şiirle havalandırıyoruz. Şunu fark ediyorum. Şiir öyle sadece kütüphanelerde tozlanan, sadece edebiyatçıların anladığı o uzak şeylerden biri değilmiş. Şiir bizim en savunmasız, en gerçek olduğumuz anlarda saklıymış. Hani bazen birine bir şey anlatmak istersiniz de kelimeler bir türlü bir araya gelmez, boğazınızda bir yumru olur ya. İşte şiir tam olarak o anlatamadığınız uzun iç çekişlerin dile gelmiş hali. Bugün burada size sayfalarca bilgi de verebilirdim. Ama ben daha çok o hissi paylaşmak istedim. Çünkü biliyorum ki günün sonunda aklımıza kalan o teknik veriler değil, o an kalbimize neyin titrediği oluyor. Eğer bu birkaç dakika içinde aklınıza sizi gülümseten bir anı geldiyse ya da bir anlığına da olsa kendinizi o koşturmacanın dışında hissedebildiyseniz ne mutlu bana. Hayatınızda o ince sızıyı ve şiiri hiç eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.